Amerikalı pop sanatçısı Justin Bieber. Var mı böyle birisi?
Var.
Eylül 2015'te bilim çok önemli diyor. Büyük patlamayı düşündüm, Big Bang'i. Düşünün ki bir kutuya birkaç parça altın koydunuz, karıştırdınız. Sonra içinde marka bir saat çıkar mı? Saçmalık. Benim imanım buraya getirdi diyor. Yani altınları karıştırsak diyor, oradan tesadüfen marka bir saat çıkmaz diyor. İnancım hakkında konuşmayı çok seviyorum. İnancım beni tamamen farklı bir yere getirdi diyor. Hı? Aa, bu delikanlı. Bunu biliyorum. Ben şahsen Hazreti İsa'yı çok seviyorum. Benim kurtuluşum olur diyor. Samimi bir şekilde Hazreti İsa gibi yaşamak istiyorum. Çünkü o insanlar nasıl sevilir, nasıl mükemmel bir insan olunur, nezaketiyle, efendiyle bize bunu göstermiş. Allah'ı seviyorum. Çünkü önce o beni sevdi. Mükemmel olmadığımızı anlamamız lazım diyor. Allah'a bırakalım, onun yardımına bırakalım. Bunu yapmak sizin zayıf olduğunuz anlamına gelmiyor. Her birimiz bu dünyayı kaldıramayız ki, bak, her birimiz bu dünyayı kaldıramayız ki diyor. Dünya bizi canlı canlı yiyor diyor. Doğru söylüyor tabii. Tevekkülle rahat edebilir.